Ece hazır mısın?
Hazırım.
Ela yaz bana önce. Ela, E, La, La, Ela, Ela. Yeşil. Hemen karşında. Orta kısımda. Biraz üstte sağ tarafta. Sağda, sağda, sağ, sağ. Diğer taraf. Sağ, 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 sağ. Evet. Ela. Kutu. Ku, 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 ku. Tu, kutu. Aferin sana. İle. İ, L, İ, L. Ee, ne yazalım? Kelek. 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 Ke. Kelek. Lek. Kelek. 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 Şimdi ne yazalım? Kelek. Ee, kelek. Kol. Kol. O, o, kol. Kol. Nerede acaba kol? Kol. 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 K, O, K, O, K, O, K, O. K, O, K, O, K, O, K, O, K, O, kol. La. Kolla. Kolla. La. Kolla. O al olmadı. Yok mu yoksa? Tamam. Kol. Al diyelim o zaman sonuna. Al. Al. Alı al. Heh. Oku bakalım bana şimdi. Ayrı yap onu. Onu ayrı yap. Ayrı yap onu. Ececiğim onu ayrı yap. Alı ayrı koy. Heh. Oku bakalım şimdi bana bu cümleyi. Biraz.
Ela, kutu, ile, kelek, kol, al.
Aferin sana.